Sevgili öğrencilerim. Evet, yine yeni bir videoyla, yeni bir metinle beraberiz. İlkokul üçüncü sınıf Gizem Yayınları Türkçe ders kitabından e, metnimiz olan Deniz Kızı isimli metni birlikte çalışmalarını birlikte yapalım sevgili öğrencilerim. Evet, aşağıdaki soruların cevaplarını söyleyin diyor. Nasıl bir yerde yaşıyorsunuz? Evet, ben Burdur'da bir apartmanda yaşıyorum. Yaşadığınız yer güzel ve bakımlı mı? Yaşadığım yer güzel ve bakımlı. Tabii bunları siz kendinize göre düzenleyebilirsiniz. Yaşadığınız yerin güzel ve bakımlı olması için neler yapıyorsunuz? Etrafı kirletmiyorum, yere çöp atmıyorum. Yere çöp, e, yerde çöp gördüğüm zaman kaldırıyorum. Etrafı kirleten birini görürsem de onu uyarıyorum olarak yazabiliriz sevgili öğrencilerim. Denizde yaşayan canlıların bildiklerini yazınız diyor. Evet, yunus balığı, köpek balığı, deniz ayısı, deniz atı, deniz yıldızı, fok balığı, balina ve deniz anası olarak yazabiliriz. Sizler de bildikleriniz farklı balıkları da yazabilirsiniz. Tabii buralarda yetişemediğiniz yerlerde sevgili öğrencilerim videoyu durdurarak da e, yazıları yazabilirsiniz. Evet, devam ediyoruz. İkinci etkinliğimiz Deniz Kızı metnini önce sessiz sonra sesli olarak okuyalım. Okuma sonrasında denize nelerin atıldığını yazalım. Evet, burada e, denize atılan eşyalar. Ben burada ya okumayı yapmıyorum sevgili öğrencilerim. Diğer videomuzda yapacağız onu. Sesli okumayı. Burada yine siz kendiniz okuyarak e, bu soruları da uygun şekilde cevaplayabilirsiniz. Denize atılan eşyalar otomobil lastiği, su şişesi ve konserve kutusu olarak geçmektedir okuduğumuz metinde. Evet, metnin görsellerini burada görüyoruz. Balıklar ve deniz kızı elinde e, lastikle, otomobil lastiğiyle. Burada e, yine deniz kızı atılan pet şişelerle yunus balıkları e, ve köpek balıklarıyla beraber. En son burada da e, deniz kızının yazdığı mektup deniz kenarında yaşayan e, bulunan bir çocuğa Yunus balığı tarafından getirilmesi olarak e, resmi görebiliriz sevgili öğrencilerim. Hemen metinle ilgili çalışmalara geçelim.
Evet, etkinlik kelime çalış, e, kelime çalışalım. Aşağıdaki kelimelerin sözlükteki anlamlarını resimli sözlükten bularak yazalım. Evet, buralarda ben yazdım ama biraz uzun olabilir. Siz daha da kısaltabilirsiniz bunu. Evet, inci. İstiridye ve benzeri, e, istiridye ve benzeri kimi e, kavkalı deniz hayvanlarının içerisinde oluşan ve genellikle süs eşyası yapımında kullanılan çok değerli, küçük, yuvarlak ve sert e, sedef renkli tane. Evet, inci olarak bunu yazabiliriz sevgili öğrencilerim. Hemen mercana geçelim. Mercan, e, mercanların sınıfının örnek hayvanı olarak tropik ve deniz ılık denizlerde yaşayan, çok geniş resifler oluşturan, çalı görünüşlü, kırmızı kalker iskeletli hayvan olarak da yazabiliriz mercanları. Genelde ağaca benzeyen bitki e, görünümlü, evet, canlılar. Saray, padişahların, hükümdarların ya da devlet başkanlarının oturduğu büyük görkemli yapı. Bunları yazabiliriz sevgili öğrencilerim. Yukarıdaki kelimelerin zihnimizde çağrıştırdıklarıyla ilgili bir resim çizelim diyor. Evet, ben buraya herhangi bir resim çizmedim. Bunu sizi e, defterinize, kitabınıza uygun şekilde bir resim çizebilirsiniz. Temada öğreneceğimiz kelimeleri sözlüğümüze eklemeyi unutmayalım. Evet, yukarıda sevgili öğrencilerim çizerken inci, mercan ve saray konusu içinde olan bir resim çizebilirsiniz. Dördüncü etkinlik, anlayalım. Aşağıdaki soruların cevaplarını söyleyelim. Deniz kızı nerede yaşıyormuş? Deniz kızı denizin derinliklerinde yaşıyormuş. Deniz kızının nasıl bir sarayı varmış? Evet, deniz kızının deniz kabuklarından yapılmış bir sarayı varmış. Başlarına düşen kara şey neymiş? Evet, başlarına düşen kara şey otomobil lastiğiymiş. Deniz kızı başlarına gelen tuhaf durumu kime anlatmış? Evet, deniz kızı başlarına gelen tuhaf durumu Yunus balığına anlatmış. Yunus balığı deniz kızına ne yapmayı önermiş? Evet, Yunus balığı e, çocuklara mektup yazmayı önermiş bu konuda. Evet, söylediğim gibi sevgili öğrencilerim, burada videoyu durdurarak çalışmaları tekrar e, yani yazılarınızı daha yavaş yazabilirsiniz. Evet, diğer etkinliğe geçelim hemen.
<clears throat> Aşağıdaki olaylardan gerçek yaşam e, yaşamda olabileceklerin başına tik, olamayacakların başına ise çarpı işareti yazalım diyor. Evet, buna e, hayal unsuru e, ögeler, hayal unsuru olaylar da diyebiliriz. Bunlar yaşanması mümkün olmayan, sadece hayalde gerçekleşen şeylerdir. E, gerçek yaşamda gerçekleşen olaylar ise gerçek unsur, yaşanabilecek veya başımıza gelebilecek olaylar da gerçek unsurdur. Evet, hemen bunlara bakalım sevgili öğrencilerim. Köpek balıkları denizde yaşıyormuş. Gayet normal, olabilecek bir olay. Deniz kızı sarayında oturmuş, etrafı seyrediyormuş. Olması mümkün olmayan bir olay değil mi? Çünkü deniz kızı diye bir şey yok. İnsanların denize attığı şey otomobil lastiğiymiş. Evet, bu da gayet normal, günlük yaşantımızda olabilecek bir olay. Yunus balığı deniz kızının niçin üzgün olduğunu sormuş. Evet, bu da olması mümkün olmayan bir olay. Evet, denizde yaşayan canlılar çocuklara mektup yazmışlar. Yine bu da yaşanması mümkün olmayan bir olay. Dışarıdan denize her gün bir şeyler atılıyormuş. Evet, bu e, günlük yaşamda olabilecek, yaşanabilecek bir olay olduğu için buna da tik koyuyoruz. Yunus balığı yazdıkları mektubu çocuklara götürmüş derken, evet yine bunun yaşanma şansı olmadığını biliyoruz değil mi sevgili öğrencilerim? Evet, e, demin söylediğim gibi yaşanabilecek olayların, başımıza gelebilecek olayların anlatıldığı e, e, olaylara yani ne deriz? Gerçek olaylar. Yaşanması mümkün olmayan ancak hayali, e, sadece hayalini kurduğumuz olaylara da hayali unsurlar, hayali ögeler diye e, söyleyebiliriz sevgili öğrencilerim. Bunları da e, unutmayalım. Hemen devam ediyoruz. C bölümünde atasözleri ve deyimler sözlüğünden temizlikle ilgili iki tane e, atasözü veya deyim bularak yazalım. Evet, ben buraya iki tane atasözü, iki tane deyim buldum, yazdım. Temizlik imandandır atasözü. Aslan yattığı yerden belli olur. Yine temizlikle ilgili bir atasözümüz. Evet, deyim ise bal dökülse yala. Yani bal dök yala da var olabilir bu deyim olarak. Bal döküp yalamak e, deyim olarak da geçebilir. Tozunu almak da yine deyimdir sevgili öğrencilerim. Beşinci etkinlik. Söz varlığı. Aşağıdaki cümlelerde koyu renkle yazılan kelimelerin yerine aynı anlama gelen kelimeler yazalım diyor. Evet, buna yazılışları farklı ama aynı anlamları aynı olan kelimeleri biz ne diyorduk? Eş anlamlı kelimeler diyorduk ya da anlamdaş kelimeler diyorduk değil mi? Evet, deniz kızı sarayına döneceği zaman yerine vakit desek yine anlam değişmez. Deniz kızı sarayına döneceği vakit hiç beklemeyen bir şey olmuş. Beklenmeyen bir şey olmuş. Evet. Deniz kızı bir gün sarayın bahçesinde oturmuş, etrafı izliyormuş.
Bu sırada köpek balığının başına kara bir şey düşmüş derken bunlar yine eş anlamlı kelimeler. Evet, altıncı etkinliğe bakalım. Deniz Kızı metnini ana hatlarıyla arkadaşlarımıza anlatalım diyor. Evet, burayı siz anladığınız kadarıyla e, olayların oluş sırasına göre kelimelerin yerinde ve anlamına uygun kullanarak ve dinleyicilerle göz teması kurarak anlatmaya çalışın sevgili öğrencilerim. Yedinci etkinlik, Yunus balığının çocuklara getirdiği mektupta neler yazıyor olabilir? Tahmin ederek yazınız. Evet, bunu siz kendi e, kelime hazinenizde, kendi düşüncelerinizde daha geniş olarak yazabilirsiniz. Evet, şunu yazmış olabilir. Sevgili çocuklar, bu dünya hepimizin. Biz denizde yaşayan canlılarız. Bilinçsiz insanlar kullandıkları eşyaları ve atıklarını denizlere atarak hem denizde yaşayan bizleri hem de sizleri olumsuz etkilemektedir. Eğer bu duruma bir çare bulunmazsa dünyamız ve bizlerin yaşamı tehlikeye girecek. Çevremizi ve denizleri kirleten insanları uyaralım. Gelecek nesillere sağlıklı ve dünya, temiz bir dünya bırakalım diye yazmış olabilir. Buraya siz de kendi cümlelerinizde e, eklemeler yapabilirsiniz sevgili öğrencilerim. Evet, sekizinci etkinlik e, ve son etkinlik. Temiz bir çevre, aşağıdaki soruların cevaplarını söyleyelim diyor. Temiz bir çevrede yaşamak insanlarda hangi duygularını uyandırır? Evet, temiz bir çevrede yaşamak insana huzur, mutluluk ve sakinlik duygularını uyandırır. Bunu yazabiliriz. Diğer ikinci sorumuz, çevreyi kirletmek canlılara ne tür zararlar verir? Evet, çevreyi kirletmek canlıların zarar görüp onların yaşamlarının sona ermesine sebep olabilir. Evet sevgili öğrencilerim, bu videomuzu burada bitiriyoruz. Yine yeni videolarla görüşmek dileğiyle Allah'a ısmarladık diyorum. Başarılar sizinle olsun sevgili öğrencilerim.